Merhaba, bugün e, bağımlılıkla ilgili bir diziye başlayacağız. Çünkü çok önemli bir konu ve çok hızlı artıyor. Bağımlılık konusu e, modern toplumunda e, arkadan gelen Z kuşağının da Y kuşağının da en önemli sorunlarından biri. Tüm toplumlarda var, tüm çağlar boyunca olmuş. Her toplum değişik uyarıcı ve uyuşturucuları kullanıyor. Bir kısmı yasal, sigara gibi, kahve gibi, alkol gibi, bir kısmı illegal, yasa dışı. Şu an başımızın derdi olan e, metamfetamin gibi ya da legal ama kötüye kullanılan ilaçlar gibi, bizim kontrollü reçeteyle sattığımız ilaçlar gibi, diazemler vesaire gibi. Biz bunları bölüm bölüm kısa kısa videolar olarak çekeceğiz. Ne olduğunu, neden kullanılmaması gerektiğini, ne yaptığını tartışacağız.
Sayın hocam, o zaman bir bağımlılık nedir? Bir tanımla başlayabilir miyiz?
Bağımlılık, kişinin gündelik ihtiyacında fizyolojik olarak gerek duymadığı halde bir maddeyi giderek daha fazla kullanması, etkisinin tekrar görebilmek için tekrar tekrar doz arttırarak maddeye bağımlı hale gelmesi, onsuz yaşayamaz hale gelmesi, sürekli olarak bu maddeyi temin etme ihtiyacı duyması bağımlılık. Değişik tanımlar var burada. Bağımlılık, riskli içicilik, kötüye kullanım gibi bunları konuşabiliriz.
Peki kişi kendisinin bağımlı olduğunu algılayabilir mi?
Genellikle kişi başlangıçta sadece bunu sevdiğini söyler. Pek çok sigara kullanıcısı sigarayı aslında sevdiğini söyler. Fakat sevgi tanımının içinde zarar vermeme vardır. Size zarar veren bir şey varsa bu sevgi olamaz. Bu bir bağımlılıktır. Bağımlılığın ölçütleri var. Bağımlılığın nedeni öncelikle şu. Bir ödüllendirme merkezimiz var beyinde. Ventrotegmental alan ve locus coeruleus denen bir alan. Bu alan aslında bizi hayatta tutmak, motive etmek için bir alan. Öbür adı işte bağımlılık merkezi. Bu merkezi tüm bağımlılık yapıcı maddeler son derece yoğun bir şekilde uyarır. Normalde su içtiğinizde az bir miktar dopamin salgılıyorken, sevdiğiniz insanı gördüğünde az bir miktar dopamin salgılıyorken, sigaradan bir nefes çeker çekmez çok yoğun bir dopamin salgısı olur. O maddeyi tekrar tekrar bu oldukça artık kimyasal değil, protein bazında da değişiklik olur ve bağımlı olur. Bağımlılığın temelinde bu fizyolojik mekanizma yatıyor. Bu yüzden kesinlikle iradi bir sorun değildir. Kesinlikle ve kesinlikle bir biyolojik sorundur. Bu yüzden aslında bir maddeyi bırakmanın en iyi yolu asla başlamamak.
Kendi irademizle o zaman bırakma şansımız düşük.
Pek çok maddede, metamfetamin gibi maddelerde kendi iradenize bırakma şansınız yapabilir. Çok az insan yapabilir. Çok az insan bunu başarabiliyor. Genellikle yardım gerekiyor. Allah'tan günümüzde bu tip yardımlar var. Yani çok güzel çözümler var.
Hocam bu çözümlerden biraz bahsedebilir misiniz bize?
Elbette burada maddesine göre değişmekle beraber mutlaka öncelikle kişinin istemesi gerekiyor. Mutlaka aile desteği isteriz. Aile bunu sabote ediyorsa yapamıyoruz. Tıbbi destek, ilaçlar, özellikle eroin, metamfetaminin, alkolün yoksunluğunda çekilme sırasında e, nöbet geçirebilirsiniz. Çok şiddetli ağrılarınız olabilir. Çok ağır krizleriniz olabilir. Bu nedenle mutlaka tıbbi destek ve ilaç desteği gerekiyor. Aşermeyi gideren ilaçlarımız var. Akomporansat gibi, naltroksan gibi etken maddeleri içeren. Bunlar altı aylık, üç aylık iğneler, çipler, Tabletler halinde kullanılabiliyor. E, bu maddelerin huzursuzluğunu giderici detoks süresinde kullandığımız sakinleştiricilerimiz var. Tüm bunlar ama tabii ki iki ucu keskin kılıç, bu sakinleştiricilere de bağımlı olmamak gerekir yani. Alkolü bırakırken biz onun yerine diazepam etken maddesini kullanırız ama kalkıp da Aa, bunu almıyorum bunu alıyorum olmaması gerekir. Bunların her birinde maddeye göre bir tedavi planı yapıyoruz. Fakat sıkıntı şu, bazı maddelerde aşerme çok yoğun. Tedavi oranlarımız bizim en zor, en düşük olan hastalık grubumuz ne yazık ki madde bağımlılıkları. yüzde ellilerdeyiz yani. Bu şizofrenide falan çok daha yüksektir.
Zorlu bir yol ama bu duruma düşmüş kişiler için öneriniz nedir?
Çok zor bir yol. Mutlaka tıbbi yardım almalarını öneririm. Bağımlılığın kriterleri var. Bunları tanımlayayım isterseniz. Bir maddeyi giderek aynı etkiyi görebilmek için daha yüksek doza almak ve giderek bu dozun artması. Maddeyi almadığınız zaman bu alkollü, sigara hiç fark etmez. Kafein de olabilir bu yani. Maddeyi almadığınız zaman belirgin yoksunluk ve çekilme bulgularının olması. Bu maddeye ulaşmak için çok uzun yollar kat edebilmek, bunun için hazırlık yapmak, hafta sonu işte sokağa çıkma yasağı varsa paket paket sigaraları koymak gibi maddeyi bırakmamak adına ya da kullanmayı sürdürmek adına önlemler almak. Bir ruhsal, psikolojik, maddi, yasal sorun çıkmasına rağmen. Örneğin zatürre oluyorsunuz ama sigara içmeye devam ediyorsunuz. Ailede sorunlar çıkıyor ama alkol içmeye devam ediyorsunuz. Alkollü araç kazası yapıyorsunuz ama devam ediyorsunuz. Bunlara rağmen kullanmak bağımlılıktır. Bu çekilme bulguları bazı maddelerde çok ağır olabilir. Eroin, metamfetamin gibi maddelerde, metadon gibi maddelerde çok ağır olabilir. Bu yüzden mutlaka tıbbi yardım gerekir. Maddeye bağlı tıbbi sorunlar ayrı bir konu, konuşacağız. Maddeye bağlı psikotik bozukluk olabilir. Maddeye bağlı bunama olabilir. Korsakoff psikozu ağır açlık grevleri dışında sadece alkoliklerde görülür mesela. Özel bir bunamadır. Bu anlamda baktığınız zaman madde bağımlılıkları ve bunların yarattığı ölümler, sigarayı, alkolü koyduğunuz zaman dünyanın en önemli sağlık sorunudur. Dünyadaki en çok insan öldüren en önemli sağlık sorunudur.
Peki hocam riskli içicilik, yani ne zaman risk barındırıyor bu durum?
Bu maddesinden maddesine değişmekle beraber örneğin eroinin bir riskli içiciliği yok. Aldığınız anda zaten bağımlısınız. Gerçekten de metadonun yani tek dozunda bile yüzde seksen doksan bağımlılık yapabiliyor. Tek doz.
Haz duygusunu çok üst seviyeye çıkardığı için bu bağımlılık oluşuyor, yoksa fiziksel mi, psikolojik bir bağımlılık mı?
Farklı etkileri var. Metamfetamin gibi uyarıcıları almadığınız zaman aşağı iniyorsunuz. Onsuz hareket edemez hale geliyorsunuz.
Mutsuz, kötü hissetme.
Kesinlikle enerjisiz hissediyorsunuz. Pregabalin, metamfetaminde, eroin gibi maddelerde haz duygunuz çok fazla. Çok yoğun bir hazzınız var. Bunu da tekrar yaşamak istiyorsunuz.
Tekrar onları yaşamak istiyor.
Söylediğiniz şey çok doğru. Psikolojik bağımlılık, fizyolojik bağımlılık da iki kriterdir. Örneğin sigaranın fizyolojik bağımlılıkları var. Huzursuz olursunuz, uykunuz kaçar, canınız sıkılır, sürekli bir şeyler atıştırmak istersiniz. Ama mesela esrarın fizyolojik bağımlılıkları çok daha azdır. Eroinin, alkolün, sigaranın fizyolojik bağımlılıkları çok daha belirgindir. Esrarda psikolojik bağımlılık ön plandadır. Bazı maddeleri almadığınızda bedeninize çok ağır, yani metamfetamini almadığınızda bedeninize çok ciddi ağrılar, uykusuzluk, huzursuzluk, Ya da aşırı uyku, hiç yataktan çıkamama gibi şeyler hissedebilirsiniz. Bu işin fizyolojik bağımlılık kısmı. Bir de psikolojik bağımlılık kısmı, yani onun canınızın çekmesi, aşerme dediğimiz craving diye geçen aşermeniz olabilir. Bu ikisi maddeden maddeye değişir. Her maddenin, yani mesela fizyolojik bağımlılığı çok daha belirgin kafeinin ya da nikotinin, böyle düşündüğünüz zaman.
Peki hocam benim çevremde de var. Bıraktıktan sonra yani tamamen hayatından çıktı diyebileceğimiz bir süre var mıdır bu bağımlılığın?
Yazık ki bu hani dedim ya, ödül yola, çok sevdiğiniz bir börek yapar anneniz ya da çok sevdiğiniz bir yemeği vardır, bir taze fasulyesine bayılıyorsunuzdur anneannenizin. on yıl sonra bir yerde böyle bir yemek yerseniz dersiniz ki aynı tat. Bağımlılık da böyle. Zaten bağımlılık bizim iyileşmeyen tek hastalığımız. Yani tam remisyon, tam iyileşme olmayan tek hastalığımız. Alkol bağımlılığı tam remisyon on yıllık deyip süre belirteci koyuyoruz. Çünkü onuncu yılın sonunda tek kadehi alsa bile işte oğlun evleniyor, askere gidiyor, on yıldır içmiyorsun, al bir kadeh ne olacak deyip içtiği anda ertesi gün bıraktığı güne geri dönüyor.
Her şey bir kereyle.
Bir kere zaten madde bağımlılığının tedavisindeki en temel kural bu. Ya hep ya hiç.
O zaman uyarıcı ortamlardan da birazcık.
Kesinlikle ikinci temel kural da budur zaten. Maddeyi bırakmak, madde çevresini bırakmak demektir. Yani maddenin kullanı, her maddenin bir kültürü var.
Hocam aslında o zaman bir yaşam tarzı değiştirmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Tamamen yeni bir hayata geçmek istemesi gerekiyor. Bu zor bir şey ama imkansız değil o zaman.
Kesinlikle. Yapan var. Yani en azından yüzde ellisinde yapan var.
Böyle danışanlarınız oldu zaman başaran.
Bir sürü, bir sürü hani telefonu tuşlu, tuşluya çeviriyoruz. Bu davranışsal bağımlılık da olabilir. Bağımlılıkları illa madde diye düşünmeyin. Kumar, bu internette oyun, işte bunun gibi şeylerde iddia, hepsi bunların aslında bağımlılıktır. Davranışsal bağımlılık olarak geçer.
Hocam şu saydıklarınızı düşününce çevremde hatta bende bile bir sürü bağımlılık olduğunu fark ettim mi diyeyim, olabileceğini düşündüm mü diyeyim.
Kesinlikle. Burada e, riskli içicilik ve kötüye kullanım kavramlarını da e, tanımlarsak sayının çok fazla olduğunu göreceksiniz. Riskli içicilik alkol için kullanılan bir şey daha çok. üç, D S M beş dediğimiz yeni versiyonunda, tanı sınıflama kitabının yeni versiyonunda kötüye kullanım kaldırıldı, riskli içicilik tanımı geldi. Haftada üç günden fazla iki standart içkiden fazlaya riskli içicilik dendi. Standart içkide işte bizim için bir bira, iki kadeh şarap ve bir duble rakı aynı miktarda alkol içeriyorlar. Bizi ilgilendiren etil alkol. Yani siz ben rakı içmiyorum bir de sekiz bira içiyorum diyorsanız aslında iki büyük rakı içiyorsunuz demektir. Şimdi sosyalleşmenin çok önemli bir aracı alkol. Tüm dünyada da tarih boyunca yaygındı ve tarih boyunca önümüzdeki yüzyıllarda da yaygın olacak tüm bağımlılıklar. Tarih boyunca yani afyondan başlayarak hayvanlar dünyasında bile yaygındır. Yani hayvanlar bile bozulmuş meyveleri, fermente meyveleri yemeyi daha çok seviyorlar. Afrika'da bir ağaç var. Meyveleri kendiliğinden fermente olup alkol içeriyor. Yani ağacın başında bekliyor maymunlar, hayvanlar filan. Hani E, olgunlaştığı zaman gerçekten de bizim gibi sarhoşluk belirtileri gösteriyorlar. Çok seviyor yani e, fizyolojimiz bunları çok seviyor ve her devirde varmış bu. Fakat bazı insanlar bir çan eğrisi gibi düşünün, madde bağımlılığına çok yatkın. Özellikle ailenizde varsa, genetik yükünüz varsa, e, ailede alkolizm öyküsü varsa, ailede madde kullanım öyküsü varsa çok yatkın.
Muhtemelen.
Bazı kişilik özellikleri çok yaygın. Çocukluk çağında hiperaktivitesi olan, dikkat eksikliği olan çocukların maddeye bağımlılık oranları, e, madde bağımlılığına yakalanma riskleri normal insanların beş katı fazla. İkinci kavram olan kötüye kullanım bir ilaçta olabilir, alkolde olabilir. Yani bağımlı değilsiniz. Aslında riskli içicilikle bağımlılığı ayıran en önemli şey işlevsel olabilmeniz. İşinizi yapabiliyorsunuz. Yani bağımlılıkta işinizi de yapamıyorsunuz.
Sadece onunla vakit geçirmek istiyorsunuz. Hep onu, hep onu düşünüyorsunuz.
Sadece evet, normalde alkol işe engel olmaya başlarken siz içebilmek için işe gitmiyor, iş alkol engel olmaya başlıyorsa o zaman bağımlısınız demektir kesinlikle.
Artık bir profesyonel yardıma ihtiyacımız var.
Şiddetle.
Peki hocam, ilaçların böyle riskleri var mı?
Antidepresanlarla bağımlılık olmaz ama almadığınız zaman kaygılı bir yapınız olup o, bu devam edebilir. İlaçlardaki bağımlılık, benzodiazepin grubu ilaçlar, eski yeşil reçete, kırmızı reçete, uyarıcı ve sakinleştirici ilaçlarımız da olabilir. Bunlar zaten günümüzde kontrollü reçete. Gidip direkt alamazsınız, normal bir reçeteyle alamazsınız. Kısa süre kullanılırlar.
Doktor kontrolünde.
Doktor kontrolünde kullanılırlar. Uyarıcı olarak da metilfenidat, dikkat için kullandığımız ilaçlar yine kontrollü reçetedir. Fizyolojik bir bağımlılıkları yoktur ama ihtiyaç duyuyor insanlar. İşte bakın burada kötüye kullanıyorlar. Niye? Kendini daha iyi hissediyorsun. Fakat kötüye kullanılan en yaygın ilaç kafeindir. Özellikle yaşlılarımız kötüye kullanıyor ilaçları. Gripin içinde kafein var. Yani bakkalda satılıyor.
İlk defa duydum.
Diyor ki ben ağrılarım oluyor, onu alıyorum geçiyor. Aslında kafein ağrı eşiğinizi yükseltiyor. Bir de sizi dinçleştiriyor yani.
İyi hissettiriyor.
İyi hissettiriyor. Ha Türk kahvesi içmişsin sekiz tane, ha iki tane gripin almışsın. Ne fark eder ki? Bu sizi iyi hissettirdiği için e, grip haplarının, grip ilaçlarının, e, kafeinin kötüye kullanımı, ilaç kötüye kullanımı, yani artık ünlüdür böyle sağlık, e, aile hekimlerinin arasında, e, sağlık ocaklarında, hastanelerde. Yani bana bir macicik yaz.
<laughs>
E, ağrı kesici kullanımı çok yaygın. Grip ilaçlarının içindeki pseudoefedrin ve kafein e, hastaların bayıldığı, yaşlarımızın bayıldığı şeyler. İlaç kötüye kullanımı çok yaygındır Türkiye'de. Günde yirmi tane katarin falan içen insan oluyor.
Bunların zararları var tabii hocam.
Elbette içinde parasetamol de içeriyor, karaciğerinizi mahvediyor. Bu anlamda çok dikkatli olunması gereken şeyler. Ha, diğer kötüye kullanım dediğiniz şey, sonunda kolik ekleyeceğiniz her şeyin, hani iş kolik, dizi kolik, her şeyi bir bağımlılığa sokabilirsiniz. Eğer hayat, hayatınızdaki işleve engel oluyorsa, bunu yapabilmek için yapmanız gerekenlerden kaçınıyorsanız, hayatınızda sorunlar çıkarıyorsa siz bir bağımlısınız ya da kötü, bir kötüye kullanıcısınız, riskli kullanıcısınız denebilir. Mutlaka önlem almanızı öneririm.
Hocam önlem derken mesela belirgin önlemler sayabilir misiniz?
Maddeye ya da bağımlılığın tipine göre değişir ama eğer bu bir oyun bağımlılığıysa Diyorum ki önce teke indir, e, süre sınırla, sonra kesme noktasına kadar e, azaltıyoruz. Sigarada önce azaltmaya çalışıyoruz.
Sigarada çoğu bırakmak isteyen arkadaşım birden bırakıyor. Çok doğru bir yöntem.
Kişiye göre çok değişir.
Kişiye göre değişir.
Kişiye göre pişirilen bir yemek bu. Ama alkolde ya da pregabalinde ya da mette öyle az, azı falan yok bunun.
Tamamen.
Her kaymanız, her tekrar kullanmanız, dur bir deneyeyim bakalım bıraktı, bırakabilmiş miyimleriniz aslında bir kaymadır. Sizi hemen başa getirir. Bağımlılıklar birbirinin türevidirler ve birbirine geçiş etkileri vardır. O anlamda evet haklısınız. Yani bu bir yapı, birinden kurtulup öbürüne gitmiş oluyoruz. Zaten bir oyun bağımlılığında, bir madde bağımlılığında yaşamınızı baştan aşağı düzenlemeniz gerekiyor. Onu, o bağımlılığına yerine bir şey koymanız gerekiyor.
Güzel bağımlılık kazanmak iyi midir o zaman hocam?
Keşke ve çok çok iyidir. Mesela spor bağımlılığı da, yani endorfin ve oksitosin salgılattığı için abartmıyorsanız çok iyi bir bağımlılıktır.
Onların aslında yerini değiştirmek en güzel çözüm olabilir belki.
Kesinlikle yaşamınızı bu şekilde düzenlemeniz gerekiyor. Yoksa bunu kullanma demek, yani oyun oynama demenin bir anlamı yok. Bunu yap demenin anlamı var. Bir sürü insanın aşk da bir bağımlılıktır. Annelik, çocuğun, yani aslında oksitosin ve endorfin salgılatan, dopamin salgılatan pek çok şey sizi bağımlılık yapabilir.
Bağımlılık deyince aklımıza genelde işte sigara gibi, alkol gibi şeyler geliyor ama belki de birçok bağımlılık var farkında olmadığımız.
Keşke iyilerini sürdürmekte bir sıkıntı yok. Yani sürdürebiliyorsanız, ama bu noktada elbette size çok zarar veren bir kişiye de bağımlıysanız bu da sıkıntı. Yani her ilişkinin biteceğini, bir gün mutlaka biteceğini bilip ona göre gitmiyorsanız bu da bir sıkıntı. Zaten bu bizim konuşacağımız maddelerin, özellikle opiyat türevlerinin, narkotik türevlerinin en büyük sıkıntısı bunları yaşamımıza birdenbire yavaş yavaş değiştiremeyip çok radikal bir şekilde hayatımıza girip onsuz olamaz hale gelmemiz. Onları konuşacağız. Yoksa spor bağımlılığı klinik olarak bir sorun yaratmıyor. Yani belinizi zorlamadığı sürece klinik olarak sorun yaratan, sosyal olarak sorun yaratanları tek tek konuşacağız. Onların da kendine göre tipleri var. Gerçekten bağımlılık, örneğin e, alkol, pek çok insan alkolü sosyal olarak içer. Bazıları ise eve çekilir içer. Kimi dipsomani dediğimiz, hani durur durur bir içer dibine vurur, rezillikler çıkarır. Tiplemeleri var bunların.
Belki biraz meraktan da başlanılıyor. En güzel aslında uzak durmak çünkü anladığım kadarıyla başladıktan sonra bazı şeyleri geri çevirmek çok zor.
Hiç başlama, hiç başlama. Çok büyük bir sorun bu. Yani burada önerebileceğim ilk şey çocuklarınıza hayır demeyi öğretin. Siz de hayır diyerek, her istediğini kabul etmeyerek, onun da sizin her istediğinizi kabul etmemesini sağlayarak. Çünkü Türkiye Bilimler Akademisi'nin bundan bir beş on yıl önce yaptığı bir çalışmada ilk olarak nasıl başladığınız sorusunun cevabı yüzde seksen yedi. Bir arkadaşım önerdi, hayır diyemedim. Bu yüzden çok önemli bir şey bu. Hayır öğretmemiz gerekiyor çocuklarımıza.
Özgüvenli bireyler.
Kesinlikle, ama yine de maddenin de hayır olduğu, yani bunun maddenin çok tehlikeli bir şey olduğunu, sentetiğin çok geri dönülmeyecek bir şey olduğunu öğretmemiz gerekiyor. Gizlememiz, korumamız değil.
Ne yazık ki çok çok basit görünüyor.
Eğitmemiz gerekiyor.
Aslında bu konuda bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Bunların basit değil, ölümcül, sonuçların çok kötüye gittiği. Belki bir video yapılabilir. Bunları örneklerle hocam bize gösterebilirsiniz. Sonuçlar neler oluyor, ne hallere geliyor insanlar.
Kesinlikle yapacağız bunu.
Güzel bir içerik olabilir ileriki videolarımızda.
Kesinlikle yapacağız. Çalışmalar e, Emniyet Müdürlüğü'nün okullarda yaptığı eğitimler sonrasında maddeye ilginin arttığını söylüyorlar.
Çok kötü.
Bu yüzden gerçekten bunu kullanmış kötü durumdaki kişiyi anlattırmak lazım. Bu mesela erken çıkarıyorlar Amerika'da ma- mahvolmuş tipleri metten falan okullarda konuşma yaptırtıyorlar. Benim sitemde var metamfetamin bağımlılığı ile ilgili
Sitemizi hocam açıklamalara bırakırız o zaman.
sedat irgil nokta com'dan girebilirsiniz. Mesela o, o Amerika'da Orlando eyaletinin projesi, ama oradaki tüm öyküler gerçek, tüm fotoğraflar gerçek. Korkunç bir şey bu. Özellikle metamfetamin bir dert, arkadan da bir sürü yeni madde geliyor. Yani onlarca onlarca her yıl yeni madde türetiliyor. Bunların hepsini konuşmak lazım.
Peki hocam şöyle bir e, testiniz var mı? Mümkünse ücretsiz, bağımlılık düzeyimizi ölçen, bağımlı mıyız değil miyiz? Yani sigara olur, alkol olur. Çoğu insan bu tarz bağımlılıkları var. Doktora gitme seviyesinde mi? Belki tespitini yapamaz ama bir yol gösterici ücretsiz testimiz varsa video açıklamalarına koyabiliriz. Böyle bir şey mümkün müdür?
Tabii ki biz hem riskli içicinin tanımını hem de bununla ilgili bir testi koyalım. Hatta bunu ben kendi siteme de gömeyim. Böylece faydalı olabilir. Bu videodan, bu konuşmadan böyle güzel, hayırlı bir sonuç çıkabilir. Fakat tekrar söyleyeyim, her bağımlılık ilk kullanımla başlıyor. Yani bırakabilmenin en iyi yolu, en iyi yolu hiç başlamamak diye düşünüyorum. Diğer maddeleri tek tek konuşacağız biz yani. Ketamindir, odur budur. Tek tek konuşacağız. Her biri kısa kısa videolar olacak.
Hocam bir yolla başlayan arkadaşlar da bir an önce o zaman bir uzmana.
Şiddetle öneririm. Yani ne kadar erken bırakırsanız, yol ne kadar yakınken bırakırsanız o kadar iyi olur diye düşünüyorum.
Hocam iletişim bilgileriniz yine video açıklamalarında olacak hocam. İsteyen kişiler mutlaka size ulaşacaktır.
Çok teşekkür ederim Fatih Bey. Diğer videolarda görüşmek üzere. Her hafta koyacağız bu videoları. O zaman yine sorularınızı ve katkılarınızı bekliyorum.